Sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar, güzel diyarlardan bir diyardan yine karşınızdayız. Neredeyiz? Bu dönem çay toplama sezonu olduğundan dolayı ne şekil çay toplayacağız ve çay topladığımızda ne şekil çay satacağız, bunları sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Ve öncelikle şimdi çay bahçesine gireceğiz ve orada çay topladıktan sonra ondan sonra çayın satma işlemi, fabrika işlemi ve iki bölümde oluşacak olan programımız sizlere umarım iyi seyirler olacaktır. Lütfen bu bakımdan kanalımıza abone olun, bildirim ziline basmayı unutmayın. Sizlerden desteklerinizi bekliyoruz. Şimdi hep birlikte çay toplamaya gidiyoruz. Evet sevgili dostlar, dik yukarı çıktık. Bayağı dik yukarı çıktıktan sonra tarlamızın başına geldik ve tarlamızın başından aşağı doğru çay toplamaya devam edeceğiz. Evet, bu gördüğünüz çay makası. Bu çay makası nostalji olacak. Bu çay makasıyla bak bu şekil çay topluyor. Diyeceksiniz ki böyle tik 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 vurmayla bu çay toplanır mı? Yorulmuyor musunuz diyorsunuz. Yani hangi çağdayız? Doğrudur. Artık teknoloji gelişti. Ne yapıyoruz? Artık yeni teknolojiye göre motorumuzu alıyoruz. Evet. Bu arkamızdaki motorun şarjı. Şöyle torbamızı alıyoruz. Artık makas devri bitti. Makasımızı atıyoruz. Evet. Görüyorsunuz. Evet, motorumuzu açmadık. Bir dakika açalım. Evet dostlar, bak.
Evet dostlar, motorumuzla bu şekilde çay topluyoruz. Bu sezon inşallah bu şekilde devam edeceğiz. Çayımızı topladıktan sonra bu dikte yuvarlatacağız. Ondan sonra alim yeri serüveni başlıyor. Görüşmek üzere alim yerinde. Yuvarlat.
Öyle sığmaz işte o.
At Abdullah, at üstüne at, atın.
Abdullah, onlar sağlı sollu koy, öndekilerin öyle sığar. Yoksa sığmaz oraya. Ne yapıyorsun? Nasıl sığdıracağım?
Ha.
Kendini de çekiyor ha.
He.
Gördüm.
1986 idi.
Evet, onu gördüm.
Nerede kayboldu Mehmet dayı? Kaybolmadı. Video kaydetti 1985'te. Selimoğulları'ndan biri Muhammed dayı kaydetti. Vatandaş çay tepiyor, o da.
Buradaydı, tamam, burada.
Bu alim değildi. Madenli'deki alim değildi.
Burada değil mi?
Bu alim değildi, Madenli'de.
Bakma, tep.
Atacağım ama sanki sen tepiyor. Evet Ali Bey, araba tepiyoruz. Aynen.
Çay tepiyoruz.
Aynen, çay tepiyoruz. Meşhur olacağız. YouTube'a çıkacağız.
Aziz abi, reklam etmeyesin bizi.
Ya ne edeceğim ya?
Aha. Meşhur olacaksın. Niyazi, sen de ha burada dur, belki evlenirsin.
Meşhur olacağım ben.
Şeye kalmadı.
Fenomen olacağım.
29 bin takipçisi var.
Kaç?
29 bin. Ha burada Niyazi'yi de al da 40 yapsın.
Ha.